Gençler bir soru birlikteyiz. Şimdi küreden bir sorumuz var. Peki verilen bilgiye bakalım. P B on birim, O B altı birim olarak verilmiş. Kürenin alanı ne kadardır? Peki öncelikle biz burada kürenin yarıçapını bulmaya çalışalım. Bakın merkezi T T birleştiren doğru dikti. Merkezi T T birleştiren doğru dikti. Yarıçapında R dedim. Dışarıdaki bir noktadan bakın T çizilmiş. Buradaki eğer teğet uzunluğumuz altı ise buradaki teğet uzunluğumuz altı. Tamam olsa o zaman bakın şuraya ne kaldı? Ben buraya K noktası diyorum. P K dört. Burası da tabii ki dört olacak. on ise burası da on, yani altı. O zaman bakın şuradaki teğet uzunluğumuz da ne kadar? altı. Peki şöyle bakın yüksekliğimizi tamamlayalım. Burası tam merkezden içine yerleştirebileceğimiz en büyük hacimli bir küremiz var. Peki yarıçapımız neydi? R demiştik. Bakın şurada yeşille çizdiğim üçgene bakalım. Ne üçgeni burası? altı, on, sekiz üçgeni, yani yüksekliğimiz sekiz. Yarıçap R ise buraya ne kaldı o zaman? Şuradaki bakın O bir P'ye sekiz eksi R kaldı. Peki bakın o zaman şurada tekrar yeşille çizdiğim üçgene bakalım. Burası özel üçgen olabilir mi veya Pisagor yapmamız lazım bizim. R sekiz eksi R, burası da dörtmüş. O zaman ben R'ye şöyle bakın üç dersem üç, dört, burası beş olacaktır. Yarıçap o zaman üç olduğunu söyleyebiliriz. Peki alana bakalım. Alanımız neydi? dört pi r kare. R'miz kaç? üç. O zaman karesi dokuz çarpı dört otuz altı. otuz altı pi olacaktır. Alanımız buna göre doğru cevabımız E'dir.